Anne bugün ne yapıyoruz?
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün oyuncak bir hediye açılışı yapacağız. Biz Azra'ya babasıyla beraber bir sürpriz aldık.
Anne, anne, anne. Bugün benim sürprizim doğum günü.
Efendim anneciğim. Doğum günün mü bugün senin? Senin doğum gününe daha tam bir buçuk ay var. O zaman da hediye alırız ama bu şimdilik ufak bir hediye. Tamam mı?
Anne, anne, anne.
Pasta da alırız, tamam mı?
Tamam anne.
Hazır mısın hediyene? Vereyim mi? Tamam, şimdi dur ben de buraya oturayım, bekle.
Anne, anne, anne.
Efendim anneciğim.
Doğru olsun.
Hazır mısın? Kapa gözlerini. Otur. Kapa gözlerini. <laughs> Hadi. Oturman gerekiyor. Yoksa vermem. Otur çabuk. Kapat gözlerini. Otur ama güzelce. Heh. Sakın açma, tamam mı? Açarsan vermem. Sakın açma. Ne bu?
Eşya.
Sana deniz kızlı Barbie bebek aldık.
Bu benim mi?
Evet, artık bu senin. Aç bakalım.
Sen
Aç bakalım, bunu birazdan yüzdüreceğiz. <laughs> Anneciğim ağzınla değil, bekle. Buradan açma yeri var. Burayı kopart, şurayı. Öyle değil, dur ben sana yardım edeyim. Bekle biraz. Biraz yırttım, gerisini sen. Evet. Tamam, çıkart bakalım. Şurayı da aç. Dur bakayım, bekle. Biraz açtım, hadi gerisini sen çıkar. Wow. Vay, Azra saçlarına bak, ne kadar güzel upuzun saçları var, gördün mü? Bak, ve bu şekilde oturabiliyor da, bak şimdi. Bak, böyle uzanıp oturabiliyor. Gördün mü?
saçını çıkar. O.
Saçını çıkartıp takılabiliyor. Evet anneciğim, takabilirsin. Takılıp çıkartılabiliyor.
Anne çıkartayım mı?
Şimdi çıkartabilirsin. Havuza girecek. Havuzdan sonra geri takabilirsin. Onu oraya yapıştıralım ki bir daha hiç çıkmasın, kaybolmasın, olur mu?
Tamam.
Biraz zor takılıyor. Bastırman gerek anneciğim. Allah, olmadı. Gel ben takayım.
Anne, anne bu böyle.
Getir. Sen tut bebeğini, ben sana takayım hadi.
Anne bak bak.
Bak şimdi. Bak. Buraya koyacaksın, tamam mı?
Anne bak bebeğim bir de var.
Döndür bana. Döndür böyle kafasını. Heh. Şurada bir delik var.
Anne bak bu bebek. Bu annem anne. Bu annem anne.
Evet anneciğim, bu kız. Erkek değil. Saçları kısa olduğu için Azra erkek sanıyor bunu. Bir dakika anneciğim, bekle.
Anne bu.
De saçlarını taktım. Bak. Gördün mü?
Anne bu anne bu.
Şimdi yüz, şimdi bunu yüzdürmek ister misin denizde?
Evet.
Tamam, şimdi hemen kovalarımızı su dolduralım.
Ben de olacağım.
Tamam mı? Ondan sonra sen bunu yüzdür. Ama bir şey söyleyeceğim. İstiyorsan diğer Barbie bebeğini de çıkart. Onu da yüzdür, olur mu?
Tamam, bir tane daha Vardı onu da getireceğim.
Evet, hadi getir.
Bir tane daha üç, üç tane.
Tamam, hadi getir. Evet, sularımızı doldurduk. <laughs> Çok mu heyecanlandın? Evet, sularımızı doldurduk.
Akşam.
Barbie'lerimiz burada.
Anne çocuktu.
Şimdi Azra, çiçekleri toplamıştık ya seninle parktan. Aç bu ikisine dök. Dur yavaş. Yavaş aç ama. Yavaş aç. Dökülmesin yere.
Akşam.
Tamam, getir.
Anne bu şu mu?
Evet su anneciğim.
Bizim mi?
Evet, bizim suyumuz.
Bir tane daha doğdamıyorum.
İki tane yeter. Bir tane bir Barbie'ye, bir tane diğer de deniz kızına. Hadi al bakalım, içlerini koy. Biraz buna koy. Elinle dök. Elinle dök, öyle dökme. Heh, koy içlerini. Tamam. Öbürünü de koy. İkisine paylaştırıp eşit şekilde dökebilirsin. Bakın arkadaşlar, ne kadar güzel oldu böyle. Tabii Azra bunların içlerini biraz boyamış. Bütün çiçekleri dökebilirsin anneciğim. Açtır bakalım suyu. Tamam. Bakın. Güllerle dolu bir havuzumuz oldu.
Ha?
Hem de bir değil, iki tane havuzumuz oldu. Evet, sularımızı doldurduk. Şimdi evet, şimdi bebeklerimizi suya koyma vakti.
Anne böyle yapıyor.
Evet, koyabilirsin Azra Barbie'ni.
Yüzüme geliyor.
Tamam. Yüzüne geliyor çiçekler. Öbür be- deniz kızı Barbie'ni de koy suya.
Bir şey. Böyle yapayım mı?
Şöyle bak, koyabilirsin. Şurada otursun. Saçları da böyle dışarıda. O.
Evet böyle kalsın.
Ha, sana doğru mu kalsın? Heh.
Öyle kalsın.
Suyun içinde mi kalsın tamamen?
Evet.
Tamam. İkisi de şu an suyun içinde yüzüyorlar. Azra bebeklerini suyun içine koydu. Çok heyecanlı Azra, gördün mü? Sen bebeklerini yüzdürüyorsun hem de çiçek dolu bir havuzda. Hadi yüzdür bakalım bebeklerini, nasıl yüzdüreceksin? Hani sen havuza gitmiştin, yüzmüştün ya. Çiçekler eline gelebilir anneciğim, önemli değil. Yüzdür bakalım Barbie'lerini, üstüne gelsin, bir şey olmaz. Gelsin anneciğim. Çok tatlı ya, Barbie bebeğiyle deniz kızı bebeği havuzda yüzüyorlar.
Hadi yüzünü.
Onlar için su doldurduk.
Allah.
Ve böyle suyun içine koyduk. Harika görünüyorlar Azra. Dursana, şunların resmini çekelim böyle. Yüzdür yüzdür. Her yeri gül oldu Barbie'nin. Deniz kızının her yeri gül oldu.
Anne çıkartayım mı?
Evet, sularımızı değiştirdik arkadaşlar. Çünkü parktan topladığımız sular, çiçeklerde karıncalar çıktı ve Azra karıncalardan çok korkuyor. O yüzden biz de sularımızı değiştirdik. Azra, karınca eline mi geldi anneciğim?
Evet.
Ne yaptı? Seni ısırdı mı?
Şimdi Şurada derdi.
Evet, şimdi bu şekilde yüzdürebilirsin ama bak böyle de çok güzel oldu.
Baba şurada.
Bakın burada bir tane daha karınca var. Hadi. Evet, deniz kızımıza bakın arkadaşlar, ne kadar güzel duruyor. Mavi mavi Azra. Gördün mü? Barbie de aynı şekilde. Şöyle. Barbie sen çok havuza gittin. İstiyorsan saçını çıkartalım anneciğim.
Çıkart.
Dur annem.
Ama burasını dedi.
Tamam, çıkarttım saçını.
Tamam mı?
Tamam, saçını çıkarttım.
Bak şöyle.
Su da eline yapışmasın diye. Tamam mı? Sonra tekrar takabiliyoruz saçını. Oturtturabilirsin de Azra. Oturttur bakalım. Ay çok güzelmiş.
Ben düşüyor.
Küpeleri de çok güzelmiş bu senin Barbie'nin, gördün mü? Deniz kızı.
Anne çok güzel. Anne bak.
Kuyruğunu ıslat, evet. Çok güzel oldu. Mavi mavi suyun içinde yüzüyor. Barbie sen de orada tek başına mı kaldın yoksa? He? Ben de seni yüzdüreyim mi Barbie? Azra deniz kızını yüzdürsün, ben de seni böyle yüzdüreyim. Evet. Tıt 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 tıt. Saçları bak çok güzel ıslanıyor. Sen de deniz kızını yüzdür. Dıt dıt dıt. Harika görünüyor Azra.
Bu da mavi.
Harika görünüyor bak. Bana doğru çevirsene bir şöyle. Bırak bakalım bir. Bak böyle. Çok güzel. Tamam hadi sen kendin yap. Ben ellemiyorum. Azra böyle oynamaya devam etsin arkadaşlar. Biz de bir sonraki videoda görüşürüz.
Şimdi videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.